Meclisteki resepsiyonda reisin Davutoğlu ve Babacan'la ve Dem'le görüşmesini eleştiriyor bir kısım muhalefet. Efendim Demirtaş içerideymiş, bunlar nasıl görüşürmüş? Bu Demirtaş bu sene girmedi arkadaşlar. Dem bu sene kurulmadı ve daha altı ay önce de Özgür Özel normalleşme normalleşme diye gidip hem Bahçeli ile hem de Reis'le görüşmüştü. Şimdi Reis de diyor ki siyasette hoşgörü ortamı diyor. Han normalleşme demişsin, ha hoşgörü ortamı demişsin. İkisi aynı şey. Ayrıca Davutoğlu ve Babacan'ın e, yeniden Refah'ın Mücahit Genç Erbakan'ından daha farklı olduğunu veya Hüdapar'dan veya D S P'den daha farklı olduğunu, hatta Bahçeli'den daha farklı olduğunu neden düşünüyorsunuz? Yani Babacan ve Davutoğlu'na bugüne kadar gel denmemişti. Şimdi gel dendi, gittiler. Bu kadar yani. Hani Davutoğlu hayır beni kaç kere çağırdılar da görüşmedim veyahut da Babacan beni çok çağırdılar da gitmedim mi dedi yani. Öyle bir şey var mıydı? İşte ilk olayda hepsi yerine alıyorlar ve siyaset budur yani. İktidar isterse daha aşağıdakilerle görüşmeye çalışır. Onlar da kendilerini iktidar adayı görürler ve potansiyel görürlerse giderler. Yok gitmezler pardon. Yok eğer iktidar potansiyeli göremezlerse kendilerinde çağrılan yere giderler. Ayrıca Kılıçdaroğlu nerede? Gürsel Tekin nerede? Bir daha sorayım mı? Kılıçdaroğlu nerede? Gürsel Tekin nerede? Daha bu isimleri çoğaltabilirsiniz. İsterseniz siz çoğaltın buyurun.